Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ronaldinho fulleme ya da daha doğrusu biraz daha güçlendirme videosu diyelim. Emin'le birlikte. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Güvenemedim de şimdi fullleyemeyiz, bir şey olur. Göt gibi kalmayalım. Ee, buradan açacağız.
<laughs>
Ee, ama bir başka bir şeyimiz de var.
Evet.
Hedefimiz daha var. İstersen sen bir söyle.
Dakonam e, eğer sarı e, toplardan e, elimizde şu anda çok ikili var. O- Eğer onlardan üçlü gelirse onu da fullleyeceğiz. O da şu anda gündemimizde. Defansif özellikleri çok iyi gözüküyor. Player of the Week'ten geldi bu hafta.
Yekten geldi yani.
Bakalım. Yekten geldi be.
Formalar Barcelona olmuş bizim Emin.
Ronaldinho çıktı ama. Ronaldinho çıkınca bir anda takımın rengi değişti. O değil de şey ne oldu ya? Gomez her tarafta oynuyordu. Bir şeyler bir şeyler dedik Gomez'e. Gomez bir anda çekti gitti takımdan ya. Neye sinirlendi kanka o?
Arkadaşlar haftalık ya kesinlikle haftalık e, kadro seçtik.
Ronaldinho'nun gelişine mi sinirlendi?
Emin Gomez inanılmaz, bunu denemen lazım falan, kadroya aldık. Adam ilk bir maç bile yapamadan şu an gitti kadrodan.
Kanka Ronaldinho ile araları bozukmuş onun. Ronaldinho herhalde onun manitaya asılmış.
Daha acısı ne biliyor musun? Bak Gomez Gomez değil. Bak Gomez inan ki daha acısı var. O kadar forma yaptım, tasarladım. Parayla formayı çıkarttım, yaptırdım. Ve şu an Ronaldinho gelince fo- kendi formalarımı satıp yani hiç uğraşmayıp Barcelona'yı seçmem de ayrı bir şerefsizlik. Ee, bence daha büyük bir acı o.
Ama kanka Ronaldinho ya bütün güçleri iki seviye artıyor ya.
Tabii sadece Ronaldinho değil Emin.
Sen sen de haklısın ya.
Lionel Messi ve Puyol.
Messi ve Puyol evet.
Tabii yani üç tane oyuncu birden yükseliyor.
Aa Deco da var.
Aa Deco doğru, Deco da var. Ee, inşallah o geriliyordur büyük ihtimal Barcelona formasını hak etmediği için. Bakalım tekrardan Ronaldinho çıkarabilecek miyiz?
Ya Cruyff, Cruyff da oynadı Barcelona'da.
Ama
Yani insan Cruyff falan getirir be kardeşim.
evet. Cruyff'u da çok istiyor. Aha.
Aha. Aha.
Bari Deco'ya da Ronaldinho'yu versin.
Ronaldinho fullerken Ronaldinho fullerken bir Ronaldinho daha mı?
Puyol vermesin.
Puyol.
Deco.
Deco geldi.
<laughs> Ya Deco.
Ya şu bakışlara bak ya.
Ya canımı sıkma benim Deco ya.
Çok masum bir çocuk.
Benim canımı sıkma ne olur. Bir şey bir halt yiyecekmiş gibi de.
Oyunda niye varsın sen?
Ama Deco'nun Emin bilmiyorum kariyerini biraz konuşmak gerekiyor. Ee, kabul ediyorum çok kötü bir kariyer değil ama benim hiçbir zaman ee, çok böyle top seviyeye çıktığını düşünmediğim bir kariyer ya.
Hı hı. Değil canım. Kanka Porto Porto'nun o final maçı e, Mourinho'ydu zaten.
Evet.
Mourinho'nun olduğu zaman ondan sonra herhalde geçti. Yani o o sene o finalde finale çıkarken ve e, o zamanki e, Takım ve Deco'nun yani e, şöyle söyleyeyim, bütün takımı resmen ayakta tutuyordu. Yani e, takımın kilit anahtarı oydu resmen. Ama e, müthiş bir sezondu. Sonra da Barcelona'ya gitti. Barcelona'da da çok iyi, çok teknik ama yavaş. E, ama şöyle Barcelona'nın ismi altında ezilen oyunculardan bir tanesi oldu bence. Ya bugün Suarez bile arkasına baka baka gitti yani.
İşte Barcelona'ya gelip ezilenle Barcelona'ya gelip orada kral olan oyuncular e, var. Mesela Ronaldinho'nun kariyerini şimdi tartışabilir misin? Ama işte dediğim gibi Deco e, bir tık eksiklik var Deco'da.
Tabii.
Yani ben mesela Figo da çok büyük bir oyuncu ama ya Figo da ne bileyim işte bir tık ya mesela Giggs'le bir tutmam ben Figo'yu. E, bu arada hani katılmayabilirsiniz bana, seyirciler de katılmayabilir.
Ama Giggs kanka, evet,
Bence Giggs
üç oldu.
çok daha başka bir oyuncuydu ya. Yani Figo'dan.
Evet.
Bana göre öyle.
Evet. Yani Zidane de yavaştı mesela ama Zidane'ın e, bir pasla üç kişi ekarte olabiliyordu. Mesela çok inanılmaz böyle futbol zekası çok yukarıda oynuyordu. E, Figo biraz daha böyle şeydi. E, gücüyle ve e, ya tekniği bence Figo'nun ne bileyim hani böyle Zidane kadar akıllıca değildi.
Abi hız da yoktu adam akıllı. Değildi tabii ki de değildi ya.
Bazen evet, şey değildi yani.
Ya bilmiyorum bana mesela hiçbir zaman onu izle. Mesela
Giggs hızlıydı mesela kanka yani. O zaman eskiden.
tabii canım ve kırk yaşına kadar oynadı Emin.
Hatırlıyorum, sol soldan bir kaptırıyordu var ya.
kırk kırk bir yaşına kadar.
Aynen.
Acayip bir adamdı.
O Sharp Sharp forması Sharp. Önde Sharp yazan.
Çok çok iyiydi. Ve e, açıkçası mesela beni heyecanlandırıyordu Giggs'i izlemek. E, ama Figo beni çok heyecanlandırmıyor.
Evet.
Aynı şekilde mesela Guti Real Madrid'de. Yani hiçbir zaman heyecanlandırmadı beni. Ama Brezilyalı Ronaldo mesela e, yani inanılmaz bir oyuncuydu. Tabii şimdi yaşı yetmeyenler e, açıkçası internetten de izleyebilir tabii videoları ama e, bilmiyorum o dönemleri sanki o kadar iyi oyuncu şimdi çıkmıyor ya. O zamanlar daha mı farklıydı ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum.
Şöyle kardeşim. Şimdi geçen gün e, videoların bir tanesinde bundan bahsetmiştik. Eskiden e, futbol bireysel yetenek e, çok üst yani üst düzeydeydi ve onlara karşılık da e, futbolcuların kondisyonları ve oyuna bakan e, teknik direktörlerin stratejileri, e, oyun bütün içi dengeleri e, bu zamanki gibi değildi. Şu şu anda e, futbolcuların en ince ayrıntısına kadar bakıyorlar. Hani bir şey dedi ki adamın e, el ve ayak parmaklarındaki yağ oranlarına kadar hesap yapıyorlar. Yani bütün futbolcuların ve hepsi bir robot gibi yani mekanik böyle E, demir gibi aslında. E, itman yapıyor ve çalışıyor. O yüzden eskisi gibi olma ihtimali yok. Yani eskiden e, hani Messi mesela işte beş kişiyi geçiyor, yedi kişiyi geçiyor, altı kişiyi geçti attı falan. Artık bunları e, önümüzdeki yıllarda göremeyeceğiz. Çünkü bütün futbolcular çok iyi koşacak. Bütün futbolcular çok iyi müdahale edecek. Zamanlama ayarları hepsinin çok iyi olacak. O yüzden eski yetenekler kanka e, hemen göze batıyordu o futbolun içerisinde. Çünkü herkes de olmadığı için. Ama şimdi e, o yeteneklerle çok fazla tanışamayacağız. Sadece şu olacak. E, çok hızlı bitiriciliğe sahip oyuncular bence ön plana çıkacak artık. E, defansta da iyi zamanlamasıyla e, ilk müdahaleyi yapanlar olacak. Bundan sonraki şeylerde bence en önce bunlar olacak. Ama eskisi gibi böyle yetenekli işte Maradona'nın bir gol o golünü mesela veya Messi'nin o golünü bir daha kimse atamayacak bence ya. Atsa da anca böyle ikinci, ikinci, ikincilik ve üçüncülük takımında atar ya.
Olabilir. Ee, şunu düşündüm. Eski bu arada sen konuşurken şöyle Van Nistelrooy, Roy Makaay, ee, Vieri gibi forvetlere.
Olmuyor. Evet.
Şimdi o adamlar çıkmıyor gibi görünse de mesela bir Harry Kane, Lewandowski aslında çıkıyor yani. Mesela Lewandowski makina gibi. Harry Kane hakikaten makina gibi.
Evet.
Aslında çıkıyor ama biz biraz da böyle hani doksanların o verdiği e, duygusallıkla e, çıkmıyor gibi ya da onların o kadar iyi değiller yeni çıkanlar gibi görüyoruz ama aslında bu dönemlerde de çıkan çok iyi oyuncular var. Aynı şekilde stoperler, e, Virgil van Dijk da öyle. E, aslında sağlam bir stoper. Oyunda ne kadar ben çok fazla tutmasam da e, gerçekten iyi stoperler.
Evet. Kanka artık işte çok iyiler devrede. Yani iyinin de iyisi böyle.
Evet.
En iyi, en iyi, en üst düzey bütün yetenekleriyle. Yoksa artık barınamaz çünkü kanka. Futbolun içerisinde e, mümkün değil olamaz yani.
Bu arada ne kadar daha açacağız?
Aha.
Ee, tarikattan Borya geldi.
Gerçekten ya. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım şimdi kim gelecek? Ter Stegen.
Ter Stegen.
Bu da üçlendi bayağı. Yani rahat üçlenmiştir. Kaç tane daha açacağız Emin?
Biraz daha da bir şey kardeşim.
Yeni hapşurdum ben. Eh.
Dekoyu birbirine basarız.
Bu ne lan?
Aha. <laughs> O şu şeydeki saçlarını yatırmış. Bak burada yatırmamış.
Orada bağlamış galiba arkaya, burada permalı.
Saçı sanki hareket ediyor. Hareket ediyor saçı.
Evet. Ya da biz e, kafayı bul.
Bak hareket ediyor. Bak azalıyor, az- azalıyor çoğalıyor. Vallahi azalıyor çoğalıyor.
Allah Allah. Kunde hoş geldin. Deriz yani, kun diyorsan deriz.
<laughs> Lionel Messi.
Messi, Messi'den de sıkılmaya başladım. Çık şuradan ya. Siyah top kim var ya?
Yeter mi bu kadar top ama
Hep siyah geldi abi.
hep siyah geldi ayrı.
Baksana ya. Sarıdan bir iki tane geldi.
Bence gümüş olanları yine basalım. Şimdi sıkıntı da şu, Ronaldinho da alamıyoruz anasını satayım ya.
Evet.
Keşke şey olsa mesela hani üç taneyle takas yapabiliyorsun ama altı taneyle yedi taneyle ikon alabilsen. Ama tabii onu izin vermezler.
Öyle, öyle tabii. O zaman herkes, herkes ikon alır, evet.
Mesela on tane Messi verdiğinde bir tane ikon Messi. Bence o keyifli olur. Ya zor yapsınlar. Tamam on beş yapsınlar ama bence keyifli olmaz mı ya?
on beşte çok olur. on, on olur bak, on olur. on tane Messi.
Bir tane ikonunu verecek.
Evet. Çünkü on tane Messi'yi takasla da alamıyorsun. Bir tane aldığın için bir daha alamazsın.
Evet.
Mecbur çıkması lazım. on tane Messi çıkması için de bir sürü top açman gerekiyor.
Bir de ver abi on Messi'ye. Yani on Messi'ye yapacaksın, bir de seviye bir alacaksın Messi, ikon Messi'yi. Onu zaten fulllemek bir ömür. Aa, Kamara.
Kamara.
Kamara üçlendi bu arada. Emin sonuç top yapalım istersen.
Olur. Fullleyemedik gene Ronaldinho'yu.
Evet, vermedi. Bu adam da seksen yedinci gelişi. Büyük ihtimal ikon gelirse şey de olacak. Ee, Puyol da verme ihtimali var. Son bir tane açalım. En azından dekoyu dekoya basabiliriz istersen.
Yani dekoyu dekoya basarız. Bir de sarılardan var bir iki tane. O e, o adamı alabiliriz. Bir tane de Müller al kanka. Messi geldi bir sürü.
Tamam.
En azından basmış olalım yani.
Şimdi ne yapacağız? Ee, ilk önce aa üç olmuş saat. Messi'yi Müller mi alayım?
Ona bir tane, ona bir tane Müller al gitsin.
Şuradan Mül desem çıkmaz çünkü Ü ile yazmam lazım.
Zaten altmış tane var ya.
Müller inşallah çok fazla iyi oynarsın da hep yükselişte gelsin kardeşim ya. Yine çok fazla oynatacağımızı sanmıyorum ama.
Müller oynamaz ya bizim kadroda kanka.
Evet.
Sadece işi olsun işte.
Ee, başka takasta neyi alacaktık?
Ee, sarılardan Dakona. Ama Jesse diye mi o adamın ismi okunuyor?
Hakimi kalsın.
Kim var? Kalsın. Ha şu.
Nasıl D J diye mi?
Jesse diye mi? Jesse'ydi herhalde. Jesse mi?
Sanki D ile başlamıyor muydu ya?
J E.
Bu değil mi?
Oo Serdar'cığım.
Değil mi bu?
Tebrikler. Evet.
Emince bana sorsan onu ya. Benim görsel hafızam inanılmazdır.
<laughs> Pek memnun olmadı herhalde bize geldiğinden.
Evet. Hemen şunları D P yapalım.
Yalnız iyi bir kart bu. Arkadaşlar. Fullenince de konuşuruz.
Bir sıkıntısı herhalde e, biraz kısa olması.
İnşallah. Evet. Deko'yu desin istersen. Müller Deko. Transfer tarihi yapsan hepsini üste çıkar aslında. Dı dı dı.
Evet. Bir de Deco üçünü birbirine bassak şimdilik bence yeterli.
Bu video için. Ya bir tane daha sarı hakkımız var. Bir tane daha siyah hakkımız var. Bakarız onlara.
Deco'nun bir tanesini silelim. Şunu da kilitleyelim de beğenmiyoruz ama ikon ikondur anasını satayım. Giderse üzülürüz. Evet Emin'cim. İlk önce kime basalım?
Şey grileri silmedin ama grileri de silsene.
Aa, grileri de mi sileceğim? İstersen Deco'yu Deco'ya basayım mı?
Bunları bas, bunları bastan sonra. Okey okey ondan sonra evet.
dört bin sekiz yüz doksan altı diyor.
Ver lan.
yirmi sekiz bin.
Aynı ya. Yemin ediyorum var ya aynı senaryoyu yapıyoruz ya. yirmisi aynısı ya.
on beş. Kaç seviyede bu?
Kaç seviye ki?
yirmi iki. İyi bari ya, çok da değilmiş.
yirmi iki. Yürü git. Yürü git buradan. Bas oradan kanka ötekilere. Dokana, dokana.
Şey yapalım. Aa, evet onları şey yapalım, öyle basalım ya.
Müller'e de bas. Aha.
Çünkü karıştıracağız.
Sonra bir Ronaldinho yaparız. Ondan sonra birer tane daha transfer yaparız. Videomuzu bitiririz.
Müller kaçtı acaba?
Onlar en son geldiler mi yoksa?
Şey, genel sıralamaya göre yaptım. Evet şurada.
Ha, şurada.
Müller. Bak zaten oynamayacaksın.
Verir.
Oo, aferin.
Ama Müller'e genelde hep veriyor. Valla diyecektim tam verir diye.
Aferin Müller.
Ofansif farkındalık doksan dokuz. yirmiye kadar yükseldi.
Kaç seviye ki bu?
yirmi üç.
yirmi üçmüş. Hmm, okey.
Kim kaldı şimdi basacağımız?
O da o şey defansa.
Evet.
Yapma be. En çok merak ettiğim kartlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bir tane daha alsana kanka.
Bir tane daha alalım.
Sarı top var.
Bu yıl da hakikaten takas rekoru kırdık.
İstersen siyah siyah çok var. Siyah çok var. İstersen Pique'yi alabilirsin Müller. Lenglet falan bayağı geldi. Griezmann. Hepsi geldi. Griezmann'ın bu arada mor kartı full arkadaşlar.
Evet.
Hani tekrardan Griezmann'a basarsınız dersiniz belki.
Bu takaslar iyi oldu bu yıl ya.
Şimdi Ronaldinho'ya basınca altta. Aa. Aşağıda çıkanları bastığımız zaman mı şey oluyor? Kanka Ronaldinho'ya bastı mesela o oyuncular olursa mı şey yapıyor?
Ne?
İyi veriyor şeyi.
Bilmiyorum ki.
Mesela şu PES Master'da öyle bir şey var ya.
Ha ha evet tabii. Ya öyle olduğu iddia ediliyor. Emin e, kama a.
Bir tane deneyelim mi?
Ne görünüyor mesela?
Mesela Ortega diye bir adam var. Şu, şu, üçlü yok mu hiç? Aha,
Hakimi yapayım mı?
bilmiyorum ki ya. Ötekini yap bari abi. Ötekini hiç. Hakimi iyi. O aşağıdaki var ya bir tane. Dedin ya gelirse falan. Onun gelme ihtimali zor ya. Bu hafta gelmedi çünkü.
Bu mu?
Yani sen değil mi? Bu hafta belki gelir dedin.
Tamam.
Kanka o griden de şey alır mısın?
Tamam.
Dur bakalım verecek mi?
Hatta şimdi alalım hemen.
He yok pardon alamıyorsun.
Niye? Gri değil mi?
Klasikmiş o ya.
Hmm, başka yok mu gri peki?
Hiç şey göstermiyor. Yok, hiç göstermiyor.
E siyahlardan kim var?
Depayı gösteriyor. De, siyahtan depoyu gösteriyor mesela. Pique'nin yerine dep ama depoyu alamazsın ki, depoyu var elimizde.
Depay'ın fullünü basalım mı ona?
Tamam, depoyun fullünü ona bas. Aynen.
Vallahi çok ilginç bir şey olur ha.
Bir tek depoyu gösteriyor biliyor musun? Kanka onun dışı evet onun dışında hiç göstermiyor.
Vallahi.
Mesela Kanu var, Ortega var. Ha, Neymar'ı gösteriyor bir de. Onun dışındakiler hep ikon. Mesela Rivaldo, Messi, Cruyff, Maradona, Messi ikon, sarı top Ronaldinho. Benzer topçu.
Bunu zaten şey yapmamız gerekiyordu ya. Bunu bir şekilde. Şimdi zaten katlamada gösterir, bakalım kaç gösterecek.
Gitti full.
En azından Ronaldinho'ya da bir şey basmış oluruz. P E S Master'dan bakıyoruz arkadaşlar.
Mül- Müller'i sildin mi? Ha, şunu silmemişsin. İkisini de Müller'i de sil istersen. Dur dur dur.
<gasps> Allah! Bu çok kötü oldu ya. Ne yaptım ben ya?
Tamam, al bir tane Depay. Alabiliyorsun şu anda.
Nazar boncuğu olsun. Allah kahretmesin ya.
Önce sil dedim sana. Sen e, aklın gitti oraya.
Evet. Şunu da bir sileceğim. Bu arada bu zaten bir de buna bastık ya.
Dur, sil sil. Sil sil onu da sil, evet.
Allah kahretsin ya.
Bir tane daha Depay al kanka.
Şimdi ona verirse daha çok üzülürüm biliyor musun? Ha, iyi verirse.
Fullü gitti çünkü.
Evet.
Lenglet, Lenglet, Ter Stegen. Ter Stegen gelmez mi?
Gelse de şey ki abi. O da iş yapmayacak kaleci.
Alır mıyız? Tamam. İstersen bir Depay al, bir Neymar al. Deneyelim.
Şimdi katlamadan gösterir zaten ya.
Moralim bozuldu belki sana verebilir. Aa, Neymar alamazsın pardon. Neymar gri var bizde.
Neymar'ın gri kartı var. Büyük bir hata yaptım ya vallahi.
Adam gitti. Full depoyu gitti. Dakonova bastı ya.
Ve hay o Dakonom'u da sileceğiz zaten yani.
He.
Ya öyle bir kart olmadığını farz et Emin.
Hı hı.
Arda'ya şey aldık, Ronaldo'yu vermediler anasını satayım.
Tamam. Evet ya şu anda arkadaşlar al, paket aldık. Pakette şu anda futbolcuyu vermiyor Ronaldo'yu bize. Bekliyoruz. Bir sürü yazıştık falan. Bas bakalım depoyu ne verecek.
Bak abi bin kırk dört ki vermez ki bu bir şey.
Bas bakayım.
Bak. O sadece şundan gösteriyor bence. Ee, o oyuncunun hani o oyuncu yoksa elinde ona yatkın bir kart bu diye.
Hı.
Bana öyle geliyor yani.
Bu yine fullenmez herhalde. Neyse şimdi çok fazla, o zaman çok üzülmüştüm, şimdi çok üzülmedim. Demek vermeyecekti anasını satayım.
Aa, dört seviye kalmış. Yo, buna basacağız. Ya yapma ya.
Evet, yapacak bir şey yok. Şu an kaldı on iki seviye. Bu yirmi dört Deco'yu birbirine bastık. Müller yirmi iki, çok az kaldı. Ee, gümüş topları silip istersen.
Grileri silip Ronaldinho. Evet. İki tane bastık. Yapma şunu ya. Vallahi. Şu adamı bir görseydim ben.
Ee, gümüş bunu siliyorum. Si- alınacak bir şey yok değil mi gümüş?
Yok yok, gümüş yok.
Hemen şunları da silip. Arkadaşlar video uzadığında gerçekten
Evet.
benim dikkatim dağılıyor. Ben de dikkat dağılıyor.
Kaç dakika oldu?
Şu an yirmi üç dakika.
Aa, kısa tutacaktık ya.
Ee, kime? Müller'e mi basayım? Kime basayım?
Hayır, Ronaldinho.
Ronaldinho mu?
Serdar'cığım.
Hayır, o az kaldı ya ondan dedim.
Müller'i istersen bilmiyorum. Sonra basarız onu.
Basarız sonra. yirmi iki bin dokuz yüz.
yirmi iki.
on yedi seviye. Deco on beş. E tamam ya. Şeye de zaten takaslarla alacağız sonra. Şu anda ilk etapta stoperlerimiz var.
Hı hı.
E, şu şekilde oynar mı acaba?
Ona bakarız gene de. Bu adam fullesek iyiydi ya. doksan altı oldu agresiflik. doksan dört fiziksel. Manyak bir kart ya. Arkadaşlar boyu uzun olsa var ya, bence oyunun en iyi kartlarından biri olacak. Ve bunu fulleriz ya.
Bence zaten ya bir şekilde fullleyeceğiz. Ama tabii bu hafta A geldiği için, ama bu adam iyiyse hep gelir zaten ya.
Evet, bunu fulleriz. Hmm, Çok iyi kart ya.
Güzel. Keyifli bir videoydu arkadaşlar.
Sence?
Ee, bir özet efendim.
Sence kanka bu kart nasıl? Bu kart nasıl sence?
Güzel.
Şu an.
Ben bir yetmiş sekiz boyunun bana göre çok dezavantaj olacağını da düşünmüyorum. Çünkü sıçraması doksan dört ya. Ki fullendiğinde doksan altı falan olacak.
Şey gibi.
doksan yedi belki.
Ne, neydi o şeyli? Milan'lı defans var ya. İkon.
Şey Baresi.
Baresi, Baresi evet.
Evet.
Onu da mesela boyu kısa ama ama
Mesela Baresi'yi ortada oynattığım hiçbir maçta adam hani vuramıyorsa da rakibe de vurdurmuyor. Çünkü fiziksel temas da iyiydi onun. Bu da mesela doksan dört, doksan altı, doksan yedi olacak. Agresiflik doksan dokuza belki çıkacak. Defansif farkındalık doksan altı doksan yedi, top kazanma aynı şekilde. E, hızı seksen yedi seksen sekiz olsa Bence çok iyi bir kart. Bence de.
Kor- Bu kart evet. Bu kart çok iyi.
Çünkü mesela Klostermann'la arasındaki mesafeye bakıyorsun. Klostermann bir seksen dokuz. Ama Klostermann'ın maalesef e, hızı çok iyi ama defansif özellikleri, hatta şimdi göstereyim de, hani en iyi kartlardan biri demiştik Emin. Ama defansif özellikleri bunun kadar iyi değil diye hatırlıyorum.
Çünkü bekten devşirme kanka.
Bunun çok iyi kartları.
Normalde bek de o.
Evet.
Bek adamlarında çok iyi e, defans şeyi yok bence ya.
Mesela Klostermann ve stoper kartı. Mesela agresiflik seksen üç, defansif farkındalık ve top kazanma seksen beş. Yani. Mesela sıçrama doksan, onun doksan iki doksan üçtü. E, agresiflik çok iyi onda. Fiziksel temas çok daha iyi. Aslında hani bu k- daha kalıplı bir seksen dokuz ama o adam daha şey. Bilmiyorum. Tabii deneyerek şey yapabiliriz de ben bu yıl oyunda kafaların e, emin FIFA'da bir kafa vuruyorlar mermi gibi.
Hı.
Mesela bu oyunda öyle değil. Burada kafa kolay kolay vuramıyorsun. Hele hele yanında bir adam stoperle birlikte çıkıyorsa kafaya forvet asla hızlı vuramıyor ya. Yapamıyor yani. O yüzden bence o fiziğiyle muhakkak e, bozacaktır e, diğer kart. E, dediğin gibi bu hafta keşke e, şey yapsak A'da ama bence yine A gelir ya. A gelmese bile B geldiği hafta değerlendiririz yani.
Aynen. Bakarız belki fullenir ya.
P E S Master'daki olayı da büyük ihtimal e, dediğim gibi hani test etmiş de olduk.
Bu hafta.
Normal depayı bile katlamalı vermesi gerekiyordu ama vermedi. E, demek ki o şey hani Ronaldinho yoksa onun kalibresine uygun, onun e, işte şeyine uygun farklı oyuncular. Hani gümüşte bu, altın renkte topta bu gibi bana öyle geliyor. E, maalesef e, ekstradan bir D P orada göstermesi gerekiyordu zaten. Binlik bir D P hiçbir işe yaramaz. Bu şekilde izlediğiniz için çok teşekkürler. Emin bu arada ama şunu yapabiliriz. Aklıma geldi. Normal ikon Messi'yi normal Messi'ye bastığımızda da katlaması düşük veriyordu. Bunu başka bir kartta uygulayabiliriz.
Tabii ki.
Mesela e, e, Müller'de ya da bilmem ne de başka bir kartta bir uygulayalım bir de. Olur mu?
Hı hı.
Belki faydasını görürüz yani.
Olur bence. Mesela bu e, Donakam'ı bakarız birazdan.
Aynen bir bakarız.
Başka bir videoda.
Başka mesela gri kart bilmem ne bir bakarız katlamalı gösteriyorsa en azından yani e, bir oyun açığı demeyelim ama bir farklı bir şey de bulmuş oluruz.
Hı hı.
Güzel olur. Evet, hatasıyla, sevabıyla, günahıyla, deko bulmasıyla biraz uzun video oldu ama bazen de uzun videoları da seviyorsunuz. En azından o kitleye hitap edelim. Güzel, keyifli bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı ve bu tarz videoların devamı için like'ınız çok önemli. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.